Ya neden ben 3 çuval taşıyorum da sen sadece bir çuval taşıyorsun?
Sen benden 3 kat ağır olduğuna göre ben bir çuval taşıyorsam senin 3 çuval taşıman gerekir.
Ne? Ben ağır olduğuma göre ya anlamadım. Ben daha ağırsam daha az taşımam gerekmez mi?
Hiç de bile. Bak.
Ne olmuş?
Güvenlik görevlisini kim bağladı?
Ben bağladım.
Peki sen bağlayasın diye dikkatini kim dağıttı?
Sen de attın.
Gördün mü? Herkese ağırlığına göre iş.
Ha, anladım.
Hadi acele et. 3 çuval şeker daha getir de gidelim.
Ne? Şeker mi?
Şeker tabii. Gördüğün gibi burası şeker fabrikası. Çuvallarda tuz olacak değil ya.
Peki neden toz şeker çalıyoruz? Elma şekeri çalsak ya.
İyi ki söyledin. Benim aklıma gelmemişti. En iyisi gidip patrona soralım. Kızmadan güzel güzel açıklar ne de olsa. Oyalanmayı bırak da getir şu şekerleri. Gecikirsek patron yakar bizi. Yine akıllara zarar bir planı var anlaşılan. <laughs>
Yaşasın! Öğle teneffüsünü çok seviyorum. Hadi acele edin. Geç kalırsak kantinde sıra iyice uzayacak.
Tamam, yürüyoruz işte.
Dozer, öğle yemeklerini kantinde yemene bir şey demiyorum ama biraz abartıyorsun galiba. Dengeli beslenmek için arada sırada evden yemek getirsen.
<laughs> Getiriyorum zaten. Ama evden getirdiğim çikolatalar öğlene kadar bitiyor.
Oo, çikolata mı? Evden getir derken sağlıklı yiyecekleri kastediyorum. Mesela meyve.
Meyve mi?
Meyve mi?
Evet, bakın bu benim öğle yemeğim.
Sima, o elmayı çirkin yaşlı bir kadından almadın değil mi?
Üf, siz ne anlarsınız?
Arkadaşlar, sohbetinizi bölmek istemem ama kalabalık bir grup kantine doğru ilerliyor. Zeki, rica etsem koşup sırada yer kapar mısın?
Çocuklar, bakın bir gariplik var.
Neler oluyor? Bu kalabalık da nereden çıktı?
Satış yapılmıyor galiba.
Kantin görevlisi öğrenci hastalanmış. Bugün kantin kapalı.
Ne? Ne yapacağız? Açlıktan öleceğiz.
Sakin ol. Bir öğün kaçırmaktan bir şey olmaz. <laughs> İstersen elmamı paylaşırız.
Lütfen dikkat. Lütfen dikkat. Zeki, Sima ve Dozer. Zeki, Sima ve Dozer. Lütfen müdür odasına gelin.
İyi günler müdür bey.
Hoş geldiniz çocuklar. Sizi yine önemli bir görev vermek için çağırdım.
Sizi dinliyoruz müdür bey.
Dün gece Uzkent Şeker Fabrikası ilginç bir şekilde soyuldu. Soyguncular 40 çuval şeker çaldılar.
Toz şeker mi?
Evet, soyguncular güvenlik görevlisini şaşırtarak bağlamışlar. 40 çuval toz şekeri kamyonete yükleyerek kaçmışlar.
Güvenlik görevlisinin ifadesine göre iki soyguncu varmış. Biri iri yarı ve saf, diğeri zayıf ve sinsi bir adammış.
Şişko ve sıska.
Toz şekerle ne yapacaklar acaba?
İşte ben de bunu öğrenmenizi istiyorum çocuklar. Göreve hazır mısınız?
Hazırız müdür bey.
Patron toz şeker istedi diye üzülmüştüm ama yanılmışım. Ya patron kral adammış ha.
Neden?
İşi kökünden <laughs> halletmeyi planlamış meğer. Baksana bu kadar şeker ve elmayla ömür boyu yetecek kadar elma şekeri yaparız. <laughs>
Bir dakika susar mısın? Şu kamyoneti yanaştırmaya çalışıyorum. Beğendin mi yaptığını? Senin yüzünden kaza yaptım. Ver şunu.
Ucuz kurtulduk.
Bir de konuşuyorsun. <laughs> Elmalar tam yerine döküldü. Yoksa kamyonetten boşaltmak için 2 saat uğraşacaktık.
Ne? Güzelim elmalar yere döküldü. Hepsi pislenmiş. Ya nasıl tek tek temizleyeceğiz şimdi bunları?
Sus sersem! Başımıza iş çıkarma. Biz yemeyeceğimize göre temizlememize falan gerek yok.
Biz yemeyeceğiz de ne demek? Kim yiyecek peki?
Patron gelsin, kim ne yiyecek anlarız o zaman.
Of, çok acıktım. Akşama kadar nasıl dayanacağım bilmiyorum.
Dayan Dozer. Dersin bitmesine sadece bir saat kaldı.
Bir saat mi? Az önce saate baktığımda da bir saat vardı. Zaman durdu galiba.
Şşt, susun. Sizin yüzünüzden Enine Hanım'dan azar işiteceğiz.
Ne oldu Sima? Bir problem mi var?
Bir şey yok öğretmenim.
O halde neden fısıldaşıp duruyorsunuz dersin başından beri?
Dozer'in bir derdi var da.
Dozer evladım, derdin nedir söyle bakalım. Derdini söylemeyen derman bulamaz.
Öğretmenim, bugün yemek teneffüsünde kantin kapalıydı.
Bu yüzden Dozer öğle yemeğini yiyemedi.
<laughs> Kendisi öğün atlamaya pek alışık değildir de.
Belli, belli. Baksana zavallının haline. Zafiyet geçirecek neredeyse. Anlaşılan aç karnına kendini derse veremeyeceksin Dozer. İyisi mi senin gibi beslenmesine dikkat eden bir öğrenci için uygun bir görev bulalım. Söyle bakalım Dozer. Hastalanan arkadaşın iyileşinceye kadar kantin görevlisi olmaya ne dersin?
Harika olur öğretmenim. Çok teşekkür ederim. Bu iyiliğinizi asla unutmayacağım.
Tamamdır. Birkaç günlüğüne öğle teneffüsü ve derslerden sonra kantin sana emanet. Şimdi müsaadenle derse devam edelim.
Yaşasın.
Bu iş kuzuyu kurda teslim etmeye benzedi. <laughs>
Şşt, Dozer.
Efendim?
Derslerden sonra şeker fabrikası soygununu araştırmaya gidecektik. Kantini nasıl bırakacaksın?
Ne? Kantini bırakmak mı? Yok, olmaz. Bu şeye bensiz gidin. Sonra anlatırsınız.
Anlaşıldı. Bu sefer dozersiz halledeceğiz.
Konuşmayı kesin artık.
<laughs>
Özür dileriz öğretmenim.
Şuraya bakın. Şeker fabrikası ne kadar büyükmüş.
Düşünsenize, pastanelerde yapılan tatlılarda, çikolata fabrikalarında, evimizde çay, kahve içerken kullandığımız şeker bu fabrikadan geliyor.
Dilara, şeker neden yapılıyor biliyor musun?
Şeker pancarı denilen bir bitkiden elde ediliyor. Şeker pancarı aynı patatese benzeyen çok tatlı bir bitki.
Burada üretilen onca şeker tüketiliyor. İnsanların şişmanlıktan yakınmalarına şaşmamalı.
Merhaba çocuklar. Hayırdır? Birine mi baktınız?
Bekçi amca, dün burada bir soygun yapılmış. Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim çocuklar.
Sizin anlattıklarınızı haberlerde izledik. Hırsızları tanıyoruz galiba. İki kişiler demiştiniz değil mi?
Evet, biri Şişko, biri Sıska, iki kişiydiler. Sıska olan bir şey soracak gibi yaklaşıp dikkatimi dağıttı. Şişko beni arkamdan yakalayıp ellerimi bağladı.
Bunlar bizim ikili.
Bekçi amca, sadece şeker çaldılar değil mi?
Evet, bütün fabrikayı baştan aşağı aradık. Kayıp bir şey yok, yalnızca şeker.
Teşekkür ederiz Bekçi amca. Çok yardımcı oldunuz.
<laughs> Merak etmeyin, kimsenin yaptığı yanına kalmaz. Sıska ile Şişko'yu mutlaka yakalamamız lazım arkadaşlar. Şeker hırsızlığı daha büyük bir planın ilk adımı olabilir.
Elimizdeki tek ipucu şeker. Neden şeker çaldılar acaba?
Merak etmeyin arkadaşlar. Hemen araştırmaya başlıyorum.
Hadi çabuk olun. Bu iş bu gece bitmezse ben sizi bitireceğim ona göre.
Tamam patron. Bütün şekerleri boşalttık.
Elma şekeri yaptığımız için çok seviniyorum patron.
<laughs> Ateşe odun atma zamanı.
Patron, bundan sonra hep böyle güzel şeyler yapalım ha, ne dersin?
<laughs> Yapacağız. Daha ne güzel şeyler yapacağız. Bir bilsen aklın şaşar. Gel bakalım buraya.
Bu ne patron?
<laughs> Ne olacak? Patronun gizli formülü. Şunu kazana dök bakalım.
<laughs> Yaşasın patronun gizli formülü, gelsin enfes elma şekerleri.
Planın nedir patron?
<laughs> Bu sefer o çocuklardan intikamımı alacağım. Elma şekerlerine kattığımız madde tebeşir tozu. Şekerlerden yiyen bütün çocuklar hasta olacaklar. Ateşler içinde yatacaklar. <laughs>
Harika bir plan patron.
Şenlik başlasın.
Patron, şekerleri ne zaman yiyeceğiz?
Ha, ne yazık ki yiyemeyeceğiz sevgili Şişko. Bu şekerler bizim için değil, küçük çocuklar için. <laughs>
İşte istediğiniz şekerler. İyi tercih. Bir tane de ben yiyeyim. Tostlarınız geldi. Sıcak sıcak. Bir tane mi olacaktı? Neyse, ikinciyi ben yerim. Ziyan olmasın. Yeni çikolatalardan denediniz mi? Ben denedim. Çok güzeller. Ay, ne gündü ama. Çok yoruldum ama değdi doğrusu. Harika şeyler yedim. Ah, ah, karnım ağrıyor. Ah.
Kantin görevi nasıl gidiyor bakalım Dozer?
Ah, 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 ah.
Ne? Ne oldu?
Karnım ağrıyor öğretmenim. Ah, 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 ah.
Anlaşıldı. Dayanamadın, her şeyden yedin değil mi? Böyle olacağını tahmin etmeliydim. Artık kantin görevine devam edemezsin Dozer.
Öğretmenim, lütfen bir şans daha verin. Bir daha yemeklere elimi bile sürmeyeceğim. Bakın, karnımın ağrısı geçti bile.
Söz mü?
Söz öğretmenim.
Bir şeyler bulabildin mi Dilara?
Şeker kullanılarak çok çeşitli tatlı, çikolata, şeker, hatta içecekler yapılabiliyor. Ama tek başına şeker yeterli olmuyor. Şekerin yanında başka malzemeler de kullanmak gerekiyor.
Son günlerde başka hırsızlık haberi olmadığına göre.
Belki diğer malzemeleri satın almışlardır.
Şakanın sırası değil Zeki. Dilara, sen ne düşünüyorsun?
Araştırmalarıma göre şeker kullanarak yiyecek yapabilecekleri bir tek yer var. Şehir dışında eski bir şekerleme fabrikası. Aramaya oradan başlayabiliriz.
E hadi o zaman. Daha ne bekliyoruz?
Burası ne kadar pis bir yer böyle.
Bakın, bu kazan hala sıcak. Burada bir şey yapılmış.
İşte, boş şeker çuvalları da şu duvarın dibinde duruyor.
Bizimkiler burada bir numara çevirmişler. Acaba ne?
Kazanın kenarına beyaz bir toz bulaşmış.
Toz mu? Ne tozu acaba?
Bilmiyorum. Eve dönüp bilgisayar başına geçsem iyi olacak.
Yaşasın! Şekerlemeci geldi.
Şurayı imzalayın lütfen.
Of, şunlara bak. Dayanamayacağım. Bir tane yemem lazım.
Dozer, verdiğin sözü unutma. Hadi şu kasaları içeri taşı bakalım.
Peki öğretmenim.
Oturun çocuklar. Size üzücü bir haberim var. Elina Hanım dün aniden hastalandı.
Hastalandı mı?
Telaş etmeyin. Önemli bir şey yok. Yalnızca biraz ateşlendi. Bugün evde istirahat ediyor. Bu yüzden dersinize ben devam edeceğim. Evet. Bakalım nerede kalmışsınız?
Tamam, herkese yetecek kadar var, tamam. Sakin olun, sakin olun.
Patronun çaldığı şekerlerle ne yaptığını öğrenemedik. Üstüne üstlük okulda herkes hastalanmaya başladı. Bu sefer durum gerçekten kötü.
Dur bir dakika. Patron şeker çalıyor, sonra okuldakiler hastalanıyor. Ya bu hastalık da patronun işi ise? Mesela şekeri kullanarak bir tatlı yapıp içine öğrencileri hasta eden bir şey kattıysa?
Peki o tatlıları öğrencilere nasıl yedirdi?
Nasıl? Buldum! Kantin! Tatlıları kantine koymuş olmalı.
Sima, bence düşünme işini Dilara'ya bıraksan daha iyi olur.
Seni...
<laughs> Boşuna sinirlenme. Kantindeki şekerlerde hasta eden bir şey olsa ilk önce Dozer hastalanırdı.
Arkadaşlar, kötü bir haberim var. Dozer hastalandı.
Dilara, bu hastalıkların patronun işi olduğundan şüpheleniyorum. Biz Zeki ile beraber Dozer'i ziyarete gidiyoruz. Benim için kantindeki tatlıları araştırabilir misin?
Tamam Sima.
Aa, hoş geldiniz çocuklar.
Geçmiş olsun Dozer.
Geçmiş olsun Dozer.
<laughs> Ay, şeker hırsızlarını yakalayabildiniz mi bari?
Henüz yakalayamadık.
Aslında Sima'nın bir fikri var. Dilara şu anda araştırıyor.
Çok sevindim çocuklar. Hasta olmanın en zor tarafı ne biliyor musunuz? Kantinden uzak kalmak. Bunlar bana kantinden kalan son hatıralar. Hasta olduğum için yememe izin vermiyorlar. Eğer bu şekerleri siz yerseniz kendim yemiş kadar mutlu olurum. Lütfen alın.
Durun.
Ha?
He?
Sakın elma şekerlerini yemeyin.
Ne oldu? Bir şey mi buldun?
Evet, şekerleme fabrikasını hatırlıyor musunuz? Kazanın kenarına beyaz bir toz bulaşmıştı. Yaptığım araştırmalara göre o toz tebeşir tozu ve kantindeki elma şekerlerin içi bu tozla dolu.
Evet, tebeşir tozu yiyen çocukların ateşi çıktı.
Peki iyileşmeleri için ne yapmaları lazım?
Çok basit. Yalnızca bol bol su içmeleri yeterli.
Harika. Dilara, Sima harika bir iş çıkardınız.
Sonunda hepimiz tekrar sağlığımıza kavuştuk. Bu hastalığa tebeşir tozunun yol açtığını keşfeden arkadaşlarınızı tebrik ediyorum. Her şey normale döndüğüne göre derslerinize kaldığınız yerden devam edebilirsiniz. Hoş geldiniz Enine Hanım.
Hoş bulduk müdür bey. Yokluğumda yerime ders verdiğiniz için teşekkür ederim. Çocuklar, bildiğiniz gibi hastalık yüzünden çok zaman kaybettik. Bu yüzden bugünden itibaren çok çalışacağız. Her gün 2 kat ödev yapmanızı istiyorum.
Her şeyin normale dönmesi ne güzel değil mi arkadaşlar?
<laughs> Sonunda başardım. Eminim o gıcık veletler şu anda hasta yatıyorlardır.
<laughs> Bir numarasın patron.
Başarımızı bu şekerlerle kutlamaya ne dersin patron?
Çok lezzetliymiş. Nereden aldın bunları?
Fabrikadaki şekerlerin içinden almıştım.
Ne?
Biliyorum patron, çocuklar için demiştin ama o kadar çok vardı ki hepimize yeter diye düşündüm.
Sen bile bu kadar saf olamazsın. Gel buraya.
Ay, ah, ay, oh, patron. Ay, bilmiyorum.
Kaçma dedim. Kaçma.
Gel buraya.
Kaçma.